Merhaba arkadaşlar. Bak Gördüm kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle yeni bir videoyla karşı karşıyayız. Bugünkü videomuzun konusu yine pelet sobası ile ilgili. Bu pelet sobasını arkadaşımız aldı. Daha iyi yararlanmak için MCZ markalı İtalyan sobası MAGGiE Air Comfort 10 KW. Evet, öncelikle sobamızın bir temizliğini yapalım. Öncelikle arkadaşlar başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi camı temizliyoruz. Görmüş olduğunuz gibi bu ıslak mendil, bu da kuru mendil. Islak mendille sobamızı iki günde bir temizlediğimiz zaman herhangi bir sorun olmuyor. Kolayca camı rahatlıkla temizleyebiliyoruz.
Evet arkadaşlar, ıslak mendille sildik. Kuru mendille kuruluyoruz. Bu camı, bu temizliği 2 günde bir yaparsak herhangi bir camda sorun olmaz arkadaşlar. Bir hafta bekletirsek is olur. İsi çıkarmak da sonradan zor olur. O yüzden 2 günde bir temizliğimizi yapmak zorundayız. Şu an temizliğimiz bitmiştir. Güvenlik için muhakkak kapağı kapatmamız gerekiyor. Arkadaşlar, temizliği yaptıktan sonra pelet deposuna bakıyoruz dolu mu diye. Şu an gördüğünüz gibi sobamızı çalıştırmadan önce peletimizi doldurmalıyız. Evet, peletimiz hazır. Temizliği yaptık. Bu sobanın özelliği arkadaşlar, elle kumanda oluyor. Bunu elle ayarlama yapıyoruz. Sıcaklığına göre, oda sıcaklığına göre ayar yapabiliyoruz. Ve Wi-Fi ile birlikte cep telefonlarında da kullanabiliyoruz. Kumanda şeklinde kullanılabilir. Bu sobamızın özelliği önden çıkışlı hava, sıcak hava üflüyor. Yukarıdan da üflüyor. Otomatik olarak bunu derecesini siz ayarlayabiliyorsunuz. Arkadaşlar, bu sobanın bir özelliği de arkadan çıkış havası var. Sıcak çıkış havasını üst kattaki bir odamıza bağlayıp ve üst kattaki salonu, odamızı ısıtabiliyoruz. Evet. Buna bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi arka tarafı sıcak hava çıkışı var. Bağlantı bu şekilde yaptık. Yukarı doğru gidiyor. Evet, yukarıda az sonra size çıkışını göstereceğim. Evet arkadaşlar, aşağıda bahsettiğimiz gibi MCZ markalı MAGGiE Comfort Air 10 kW sobamızın sıcak hava bağlantısını aşağıda gösterdik. Şu anda da bir üst kattaki çıkış noktasını gösteriyorum size. Gördüğünüz gibi aşağıda soba çalıştığı zaman buradan sıcak hava üfleyerek salonumuzu rahatlıkla evin sıcaklığını ayarlayabiliyor ve ısıtabiliyoruz. Odalarımızın kapısını açarak odalarımız ısınmış oluyor. Üst kat bu şekilde kalorifer görevini görmüş oluyor. Tekrar değişik videolarda görüşmek dileğiyle. Bak gördün mü?